Gençler merhabalar. Logaritmanın ilk testini çözüyoruz şimdi. Burada ne vardı? Üstel fonksiyon, logaritmanın tanımı, grafiği ve en geniş tanım aralığı soruları vardı. Şimdi önce birinci soruya bak, üstel fonksiyon sorusu. Bana bir tane üstel fonksiyon vermiş. F1 ve f-1'in değerini soruyor. Gidip yerine yazıyorum. F1 dediğim şey x gördüğüm yere 1 yazıyorum. 3 üzeri eksi 2 olmuş oldu. F-1 dediğim şey yerine yazdım yine x gördüğüm yere eksi 1. 3 üzeri 2 oldu. Şu 1 bölü 9 artı 9'dan topladığınız zaman 82 bölü 9 gelmiş olacak. İkinci soruya baktım. Yine üstel fonksiyon birbiri cinsinden değeri demiş bize. Fx'i bakın gx türünden yazacaksam fx'i bir gx'e benzetmeye çalışalım. Burada gx'te ne var? 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1 var. O halde bak sen fx'i de 3 üzeri x haline getirmen lazım. Bu 27 3'ün 3. kuvveti değil mi? 3 çarpı 3 çarpı 3 diye yazabilirsin. Üzerinde de x var. Ayırırsam bunu 3 üzeri x, 3 üzeri x, 3 üzeri x. Şimdi ben gx'teki 3 üzeri x'i yalnız bırakacağım. Bu gx'e eşitti. Şu 1 bölü 3 diye yazılır. 3 üzeri x bölü 3 eşittir gx olmuş olacak. 3 üzeri x gördüğüm yere de 3 çarpı g üzeri gx yazacağım. 3gx. Bunun yerine de aynı şey yazacağım. Bunun yerine de aynı şey yazacağım. 3 çarpı gx bir daha 3 çarpı gx'ten cevabın 27 gx'in küpü olmuş olacak. Üçüncü soru. Tabanı A olan üstel fonksiyon denir demiş. Üstel fonksiyon tanımını vermiş bize. Verilen ifadede boşluğu doldurun. Burası çok önemli, çok önemli, çok önemli. Taban birden farklı pozitif reel sayı olacak demiştik. Reel sayılardan biri çıkartıyorum ve pozitif olacak diyorum. O halde bu tanıma göre hangisi üstel fonksiyondur? Tabana bakıyorum. Pozitif mi? Değil. Pozitif mi? Birden farklı mı? Evet. Pozitif mi? Birden farklı bir reel sayı mı? Tekrar söylüyorum. Reel sayı mı? Evet. Pozitif birden farklı mı? Hayır. Birden farklı mı? Hayır. Demek ki 2 ile 3 üstel fonksiyon olacak benim için. Beşinci soru. Üstel fonksiyon tanımına göre yine en geniş tanım aralığını bul. Neydi taban? Birden farklı 4m eksi 8. Birden farklı ve sıfırdan yani pozitif sayı olacak. Önce ona bakalım. 4m büyüktür 8. M büyüktür sadeleştirirsen her tarafı 2. Ve kesinlikle ne dedik? Birden farklı olacak dedik. 4m eşit değildir 9. M eşit değildir 9 bölü 4'e. Bu aralığa 9 bölü 4 giriyor mu? Evet, 2 küsür bir şey çünkü. O zaman ben bunu çıkartacağım.
6. Grafiklere bakalım şimdi. 3 üzeri x'in grafiğini çizin demiş bize. Grafikleri çizerken gençler şöyle bir tablo gibi bir şey yapın. X'in alacağı değerler ve fx'in 3 üzeri x'in alacağı değerler. Eksi sonsuzla artı sonsuz arasında değer alabilir. Çünkü bizim tanım kümemiz ne burada bakın? Reel sayılar. Hepsini alabilir. Biz işimize gelenleri verelim. Bir eksi 1 verelim, 0 verelim, 1 verelim. 3 tane değer için çizebilirim. Eksi 1 verdiğimizde ne oldu değer? 1 bölü 3. 0 yazdığımızda 1, 1 yazdığımızda da 3. Tablonu çizebilirsin şimdi. Daha doğrusu grafiğini çizebilirsin. Eksi 1 verdiğinde x değeri ne olacakmış? Y değerimiz bizim için 1 bölü 3. Eksi 1 verdik. 1 bölü 3'ü burada işaretledik. Ve bunları kesiştiriyorum ben. Bakın burası. 0 verdiğimizde 1 olacakmış. Şurada bir yerde diyelim. X'e 0 verdiğimizde burası x eksenimiz. Şu da y eksenimiz. 3 verdiğinde de 1 verdiğinde de 3 olacakmış. Şuradaki y'yi birazcık daha uzatalım biz. 3 değerimiz yukarıda kalacak çünkü şöyle çiziyorum. 1 verdiğimizde de fonksiyondaki y değerimiz 3 olacakmış. Orayı boyamıyorum gençler. Dikkat buraya. Tekrardan düzeltelim. Kesiştikleri yeri boyuyorum. Bakın grafiğin geçtiği yerler belli oldu. O zaman grafiğimi çiziyorum. Tam bu noktalardan geçecek şekilde böyle. Gördüğün gibi yukarıya doğru giden yani artan bir grafik oldu bizim için. Gelelim buna 1 bölü 3 üzeri x'i çizmeye. Şimdi yine x değerleri için verelim biz değerlerimizi. 1 bölü 3 üzeri x olsun. Eksi sonsuzdan artı sonsuza değer alacak fakat yine ben eksi 1 vereyim. Takla attırdık buna 3 oldu. 0 verdik 1 oldu. 1 verdik 1 bölü 3 oldu. Bunları yine koordinat eksenimizde gösteriyoruz. İşaretliyorum noktaları tabii ki. Eksi 1 verdiğinde 3 oldu. Şurası eksi 1 ise şurası 3 olsun. İşaretledim noktamı. 0 verdiğinde x'e y'miz 1 oldu. X'in 0 olduğu yerde y'miz de 1 olacakmış. X'e 1 verdiğin zaman da 1 bölü 3 oldu. Şöyle bir şey çizelim. Şu nokta, pardon tam tersini yaptık değil mi? 1 bölü 3 değil mi? 1 verdiğimizde şurası 1 bölü 3 olacak şu nokta. Bakın yukarıdan hop azalarak geliyor fonksiyonumuz. Grafiğimiz böyle olacak. Şimdi bunu diyor ki birebir örten olma durumunu incele diyor. Birebir örtenlikte biz fonksiyonlarda birebirliğe bakarken nasıl bakıyorduk? Her fonksiyondaki x değerinin farklı bir görüntüsü olacaktı. Ya da hocam x eksenini dik çiziyorduk biz şöyle. Tek bir noktada mı kesiyordu birebirlikte? Evet bakın hepsini tek noktada kesiyor. O zaman birebirdir bu fonksiyon diyoruz. Örtenlik durumu nedir? Y'nin bütün değerleri için yani pozitif reel sayıları Ben x'in değerlerini vererek elde edebiliyor muyum? Bakın x'in bütün değerlerini veriyorum. Zaten benim grafiğim üstte kaldığı için evet örtendir de diyebilirim. Y'nin bütün değerlerini elde ediyorum burada. Gelelim logaritmik değerlerini bulmaya. Hafiften logaritmaya giriyorum şimdi. Eğer bana üslü sayı verirse bu şekilde ve değerini bul derse ne yapacağız biz? Önce isterseniz 9'a bakayım, sonra 8'e anlatalım. Bakın 3 üzeri x eşittir 9 deseydi hocam x eşittir 2 diyordun direkt. Artık bunları demiyor logaritmada. Herhangi bir sayı eşitliyor. Sen yine x'in değerini bulmaya çalışıyorsun. Nasıl yapacaksın peki? X'i aşağıya indireceksin. Şuradaki 3'ü 8'in altına götüreceksin. 3 üzeri 8. Tekrar x'i aşağıya indir burada. 5'i 10'un altına götür. 5 üzeri 10 diye. X'i aşağıya indir. Burada daha doğrusu x artı 1'i aşağı indiriyoruz. 2'yi tutup da ne yapacağım? 7'nin altına götüreceğim. Yani 2 üzeri 7 olacak burada. Buradaki x değerimiz de 2 üzeri 7 eksi 1. Yani 127 mi olmuş olacak? Buna geldiğimde 1 bölü 2'yi aşağıya attım. X eşittir 1 bölü 2'nin 5. kuvveti olmuş olacak. Şimdi gel buraya, aynı şeyleri bunun için de yapacağız. Burada harfler var. 1 bölü 2'yi y'nin altına atıyorum. Yani 1 bölü 2'nin y'inci kuvveti eşittir x olmuş olacak. 2'yi yine y'nin altına atıyorum. 2 üzeri y eşittir x artı 1. 1'i diğer tarafa attığımızda 2 üzeri y eksi 1 eşittir x olmuş olacak. Buna gel, a'yı y'nin altına at. A üzeri y eşittir x olmuş olacak gençler. Verilen eşitliklerde x değerini bu sefer logaritmayı vermiş bana. Git diyor. X değerini bul yine. 2'yi x'in altına attım. Yine logaritmada da aynı şey. 2 üzeri x eşittir 32 ise x buradan 5 gelecek. 4'ü 1'in altına attık. 4 üzeri 1 eşittir x eksi 3 ise x buradan 7 geldi. X'i 2'nin altına attım. X üzeri 2 eşittir 81 ise x buradan 9 geldi. Eksi 9 olamaz, bunu söyleyeceğiz. 5'i x'in altına attım. 5 üzeri x eşittir 1 ise x'imiz buradan ne gelecek? 0 gelmiş olacak. Aslında burada hafiften bir kural göstermiş oldum sana bak. 5'in 1, yani logaritma her zaman 1 olduğu zaman taban ne olursa olsun cevabımız hep 0 gelecek. 11. Logaritmanın tanımına geldik. Fonksiyonun en geniş tanım aralığını bulunuz diyor bize. En geniş tanım aralığı için 1. Tabandan başlayalım çünkü en başta bu kuralı verdik. Taban hocam 0'dan büyük olacak, 4 büyüktür x 1. 2. Taban 1'e eşit olmayacak demiştik. 1'i karşı tarafa atarsan 3 eşit değildir x. 3.
Ve şimdi ekstrası geliyor. Şuradaki kısım x eksi 3 sıfırdan büyük olacak. X büyüktür 3. Sayı doğrusu çizerek bunları gösteriyorum. 3 var, 4 var. Aralıklarda neleri bulmuşum? Ben bir demişim ki 3'ten büyük. 3'ten büyük kısmı tarıyorum. 3'ün içi boş kalacak burada. 4'ten büyük kısım demişim. 4'ten büyük kısmı tarıyorum. 2 kere taradığım yer neresi? 4'ten büyük olan kısım. O zaman diyorum ki 4'ten sonsuza kadar ve 3'e eşit olmayacak. Zaten 3 bu aralığa girmediği için almadım. Bir daha aynısını yapıyoruz şimdi. En geniş tanım aralığı taban 1'den büyük ve 0'dan büyük ve 1'e eşit değil. Onu incelemiyorum. Üçüncü maddeyi direkt inceliyorum burada. X kare eksi 3x artı 2'nin sıfırdan büyük olması lazım. Çarpanlarını ayırıyorum. X eşittir 2, x eşittir 1 oluyor 0'a eşitlediğimizde. Ve tablomuzu çiziyoruz burada çünkü bu ikinci derece denklem. 1'e 2 işaretimiz x karenin işareti artı, eksi artı ile başladı. 2'den sonsuza gidiyorum. 1'den sonsuza gidiyorum. Biz de ne istemiştik? Eksi sonsuza gidiyoruz daha doğrusu. Artı sonsuza gidiyoruz. Bizim buradaki kısmımızın artı olmasını istemiştim. O halde 2'den sonsuza birleşim 1'den eksi sonsuza diyebilirim. Bu aralıklar sağlanmış olur. 13. soru. Her x elemanıdır R için. Reel sayılardan aldığım bütün elemanlar için tanımlıymış bu fonksiyon. M'nin en geniş tanım kümesini bulun diyor bize. Şimdi taban yine birden farklı, sıfırdan büyük. İncelemiyorum. Üçüncü madde ne diyordu? X kare eksi mx artı 1'in sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Bu ikinci derece bir denklem. Sıfırdan büyük olması her zaman sıfırdan büyük olması ya da her eleman için sağlaması ne demekti? Delta sıfırdan küçüktür. Yani burada kök olmasın. Kök olmasın ki bu tabloyu çizmeyelim. Her zaman sağlasın bu denklemi. O zaman deltamız neydi? B kare yani m'nin karesi eksi 4 çarpı a çarpı c'ydi hatırla. A1 b eksi m olmuş olacak. C de 1 burada. B kare eksi 4ac sıfırdan küçüktür dedik. M kare eksi 4 sıfırdan küçüktür dedik. Şimdi bunu karşıya atarsan kök kaybedebilirsin. O yüzden şöyle göstereceğim. M eksi 2, m artı 2 çarpanlarını ayıracağım. 1 eksi 2, 1 artı 2 geliyor. Tabloyu çizdiğin zaman artı ile başladık. Eksi artı m'nin işareti artı çünkü burada. Sıfırdan küçük olan yer eksi 2, 2 aralığı için m tanımlı olursa bu logaritma fonksiyonu bizim için her zaman tanımlı olmuş olacak. Yine aynı şeyi inceliyoruz gençler. Birinci madde neydi? Taban sıfırdan büyük hocam. 4 büyüktür x. İkincisi taban 1'e eşit değildi. 4 eşit yok 3 eşit değildi. X olmuş olacak burada. 3 eşit değildi. X. Üçüncüsü de x kare eksi x eksi 6'nın sıfırdan büyük olması gerekiyor. Çarpanlarını ayırdım hemen. X eşittir 3, x eşittir eksi 2 geldi.
Tablomuzu çizdik. Eksi 2 ile 3 aralığı oldu. Artı ile başladık. Eksi, artı. Sıfırdan büyük olan kısımlar üstüne 3'ten sonsuza, eksi 2'den sonsuza demiş. Şimdi burada da 4'ten sonsuza vardı. Şuraya ekleyeyim direkt ben onu. 4'ten sonsuza al diyordu bize. O zaman 4'ten sonsuza, 3'ten sonsuzu kestirirsem 4'ten sonsuza kadar olan kısım olacak. Bir de birleşim eksi 2'den eksi sonsuz olmuş olacak. 15. Fonksiyonun tersini bulalım. Bir fonksiyonun tersini bulabilmek için ne yapıyordum? Y'ye eşitleyip x'i yalnız bırakıyorduk. O zaman logaritma girecek. Yine devreye 3'ü y'nin altına attım. X artı 1 3 üzeri y. X eşittir 3 üzeri y eksi 1. En sonunda x ve y'nin yerini değiştiriyorduk şıklarda bulabilmek için y eşittir 3 üzeri x eksi 1 olmuş olacak. Evet, fonksiyonun tersi. Yine y'ye eşitliyorum. X'i yalnız bırakıyorum. Y'ye eşitti. Artı 2'yi karşıya attım. Logaritma 4 tabanında x eksi 8 eşittir y eksi 2. 4'ün buraya attık. X eksi 8 eşittir 4 üzeri y eksi 2. Eksi 8 de karşıya atarsan 4 üzeri y eksi 2 artı 8 olmuş olacak. X ve y'nin yerini değiştirmeyi en son unutma. Sonra şıklarda ararsın hocam buldum şıkta yok diye. Logaritma 4 tabanında x'in grafiğini çizin demiş bize. Artan mı azalan mı, birebir ve örten mi, negatif değer aralıkları. Yine ben x'e şöyle tablo çizerekten değerler vereceğim. X eksi sonsuzla artı sonsuz arasında değer alacak. Logaritma 4 tabanında x. Yine işime gelenleri vermek istiyorum ben 4'ün kuvvetlerini. 1 bölü 16 verelim. 1 bölü 4 verelim. Sonra 1 verelim. 4 verelim. 16'yı da verelim isterseniz. Burada birazcık kurallar var. Zaten bundan sonraki özellikte göreceğiz biz. Şimdi 1 bölü 16'yı yazdım hocam. Logaritma 4 tabanında 1 bölü 16 ne olur? Ben daha özellik bilmiyorum. Bu ne olacak? Sadece grafik çizebilmek için aldım. 16'yı 4 üzeri eksi 2 diye yazarım. Logaritmanın özelliğini öğrendiğinde bu eksi 2 başa geçecek. Logaritma 4 tabanında 4 1 olacak. Yani bu eksi 2. Şimdilik 4'ün kaçıncı kuvveti diyebilirim. 1 bölü 16. 4'ün kaçıncı kuvveti 1 bölü 4? Eksi 1. 4'ün kaçıncı kuvveti 1? 0. 4'ün kaçıncı kuvveti 4? 1. 4'ün kaçıncı kuvveti 16? 2. Grafiğimiz belli oldu. Çiziyoruz şimdi. Ne vermişiz değerlerimiz bizim için? X eşittir 1 bölü 16 için. Şuradan başlıyorum. 1 bölü 16 verdiğim zaman eksi 2 değerini almış. Bir de eksi 1'imiz var. Biraz daha aşağı indireyim ben bunu. Eksi 2 değerini almış. X eşittir 1 bölü 4 için eksi 1 değerini almış. X'e 1 bölü 4 verdik. Eksi 1. Bakın grafik belli olmaya başladı. X eşittir 1 değeri için 0 değerini almış y'miz. Evet. X eşittir 4 için 1 olmuş. Şöyle. X eşittir 4 için 1 olmuş. Şuraya da 16'yı yazalım.
Ve 16 için de 2 değerini almış grafiğimiz. Gördüğünüz gibi grafiğim hop şöyle geçiyor. Şöyle devam edecek. Bu grafik artan mı azalan mı? Verdiğim değerlere bak. Her zaman ne olmuş sonuçlarım? Artandır. Birebir ve örten mi? Yine birebirliği bakarken dik çizgiler atabilirsin şöyle. Hep bir noktada mı kesiyor? Evet. Örten mi dersen evet, bakalım x'in burada değer aralığımızı verecek bize. Tabii ki bunu r'den r artıya vermesi lazım. F'in değer aralığını. R'den r artıya sayalım. Biz x'in bütün değerlerini yazarak bütün y değerlerini elde edebiliyor muyum? Evet, edebiliyorum. Negatif değer aralıklarını nerede alıyor? Gördüğün gibi şurası neydi? X eşittir 1 değeriydi. 1'den küçük olan yerde grafiğimiz negatif değer aralığını almış oluyor. 18. Şimdi bir de buna bakalım. Şimdi logaritma 4x'i çizdik. Bir de logaritma 1 bölü 4 tabanında x'i çizelim. Mantık yine aynı. Yine ben işime gelen değerleri vereceğim burada. Neydi? Logaritma 1 bölü 4 tabanında x. Peki ne verelim burada? 1 bölü 4'ü verelim. Çok değer vermeyeyim isterseniz. 1 vereyim, 4 vereyim. 1 bölü 4'ün kaçıncı kuvveti 1 bölü 4'tür? 1. Sıfırıncı kuvveti 1'dir. 1 bölü 4'ün kaçıncı kuvveti 4'tür? Eksi 1. Gördüğün gibi ne oluyor? Bak burada da azalan. Zaten bu direkt azalan çıkmış olacak. Grafiğini çizelim. Bu birebir olacak. Birebir ve örten mi? Aynı şeyler diye bunun için de geçerli. Sadece grafiğime bakıyorum şimdi. 1 bölü 4 verdiğimizde x'e 1 olacakmış. Şöyle yukarıdan başlatayım 1'i. 1 bölü 4 verdiğimde 1. X'e 1 verdiğimizde y'miz 0 olacakmış. X'in 1 değeri burası olsun. X'e 4 verdiğimizde de eksi 1 değerini alacakmış. Siz daha fazla değer verebilirsiniz. Bunun da azalan fonksiyon olduğunu bilmen lazım. Şimdi şunu söylüyorum ben sana buradan yola çıkarak. Negatif değer aralıkları bakın yine birden sonsuza gidiyor burada. Birebir ve örten. Bunlar da doğru. Eğer logaritma a tabanında x, a burada birden büyük ise artan fonksiyon olacak. Logaritma a tabanında x, a burada 0 ile 1 arasında yani rasyonel sayı ise o zaman da azalan fonksiyon olacak diyebiliriz. Gelelim 19. sorumuza. Burada ne demiş bize? İfadesindeki x değerlerini belirlemek için hilesiz bir zar atılıyor. Zarın üst düzeyine gelen sayının ifadeyi tanımlı yapıp yapmadığı kontrol ediliyor demiş. Bu deney sonucunda da fx'in tanımlı olma olasılığı. Peki tanımlı olma olasılığı logaritma değil mi bu? 1. 5 eksi x'imiz sıfırdan büyük olacak. 5 büyüktür x. 2. 5 eksi x'imiz eşit değildir 1 olacak. O halde 4 eşit değildir x olmuş olacak. 3. Neydi? X kare artı 2x eksi 8 de sıfırdan büyük olacak. Buna ne değer verebilirsin? Artı 4'e eksi 2 çarpanları. Tablo çizersen işaretlerini değiştirdim hemen. 2 eksi 4'e 2 olmuş olacak. Artı, eksi, artı. Şurası zaten beni ilgilendirmiyor çözüm kümemde olmasına rağmen. Çünkü zarın üzerinde o sayılar yok. 2'den büyük değerleri alıyorum. 2'den sonsuza gidiyor benim değerlerim ama 2'den zara kadar olacak. Yani 3, 4, 5, 6 olabilir. Yukarıdaki kurala göre de 5'ten küçük olacaktı x. Bunlar gitti ve 4'e eşit olmayacaktı. Bir tek 3 değerini sağladığı için cevabım 1 bölü 6 olmuş olacak. 20. Olmak üzere grafiğe göre a kaçtır diyor. Logaritmanın grafiğini vermiş bize. Zaten a'nın burada bakın artan olduğu için pozitif olduğunu bilebilirsin. Burada normal fonksiyon sorusu gibi. X'e 3 değerini verdiğinde y'miz kaç olmuş? 1. X'e 3 değerini verdiğinde logaritma a tabanında 3, y'miz ne olacakmış? 1. O halde ne yapıyorduk biz? A'yı şöyle atıyorduk. A üzeri 1 eşittir 3 ise A da 3 geldi. İyi çalışmalar gençler.